Mahmut Aydın neden susuyor diye başlık koyduk aslında ve susmasıyla ilgili bazı iddialar var. Konuyu detaylı anlatacağım ama sizin hazır vaktiniz varken ben kısa bir şey sorayım o konuyla ilgili. Şimdi Rabia Aydın'la Mahmut Aydın'ın ilişkisi hep konuşuluyor. Çünkü bu kadar çarpık ilişkileri olan bir kadının ve canlı yayınlarda bütün ifşa olan ilişkilerine Mahmut neden sessiz kalıyor? Mahmut orada öğrenmiş gibi yaptı. Dedi ki ben buradan öğrendim aslında dedi olayı. İlk defa burada duydum ve işte karımın bu tür ilişkiler yaptığını falan bilmiyordum dedi. Fakat aldığımız bilgiler aslında bazı yerlerde de konuşmaları var. Birebir iletişime geçen insanlarla da söylediği şey şuydu. Benim birçoğundan bir kısmından haberim vardı zaten diyor. Yani bu şunu mu gösteriyor? Aslında birazcık da bu minvalde bir yorum var. Yani Mahmut Aydın aslında Rabia Aydın'a çok bağlı olduğu için, yani bağımlı olduğu için daha doğrusu, bağımlı bir hale geldiği için onu her halde kabul edip hani gideceğine burada rahat takılsın benim yanımda sorun yok babında biraz bakıyor. Yani böyle bir şey insan psikolojisinde ya da yapısında var mıdır? Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Yani açıkçası bu kültürel de bir durumdur. Yani sizin eğer Amsterdam'da yaşıyorsanız bu Amsterdam'daki hayat ve kültürel yetkinlik, kültürel etkileşim size bu şekilde bir ilişki türüyle birlikte evde vakit geçirmenizi ve hatta ilişki anlamında tutarsızlıklara müdahil olma gibi bir durumunuz da olabilir. Çünkü artık biliyorsunuz oradaki seviye biraz daha üst bir seviye. Tabii bizim gibi daha çok coğrafi anlamda oturduğumuz bölgelerde kültürel anlamda bu tarz şeyler çok uygun şeyler değil. Yani normali dışında olan durumlar. Bu içinde bulunduğumuz bütün kültürlerin de aynı şekilde ilerlemesiyle birlikte birey için ahlaki erdemler oluşturuyor. Yani insanın süper egosu dediğimiz kavramda artık vicdani, ahlaki toplumun değerlerini gözeten bir psikolojik yapıya sahip olursunuz. Ama buradaki şimdi söylenilen durum biraz bu süper ego, yani ahlaki taraftan sanki yoksun bir izlenim, yoksun bir ilişki türü içerisinde gibi görünüyorlar. Yani bu herkes için normal olarak kabul edilebilecek bir durum değil. Dolayısıyla da eşinizin eğer kalkıp da ne bileyim bu tarz ilişki durumlarını, bu tarz ilişki türlerini aman bir yere gitmesin, hani evde otursun diye gizliyorsanız açıkçası <chuckles> arkadaşınızın yazdığı gibi yani şok, bir kültür şoku yaşayacağız yani. Dolayısıyla hani bizim Amsterdam'da yaşama gibi bir durumumuz, hani öyle bir kültürel durum gibi bir coğrafyada olmadığımızı yani herkes biliyor zaten. Dolayısıyla Bunun sadece belirli aşamalarla sizin hayatınızda ilerlemesi sürecine bakarsınız. Yani mesela bu durumu kabul edersiniz. Hatta bu durumdan para kazanırsınız. Hatta bu durumla artık göz ardı eder, herkes kendi hayatını yaşar. Bir ev arkadaşlığı olur. Oradan daha çok para gelir ve susarsınız. Belirli kavramlar var. Mesela namus, mesela şeref, mesela haysiyet gibi kavramlar. Bunlar artık sizin bireysel olarak kendinize biçtiğiniz bazı erdemlerdir. Şimdi bunlar temel erdemlerdir. Eğer bunlardan yoksun ilerlerseniz maalesef eşinizin, çok yakın bir arkadaşınızın, flört ettiğiniz birinin ilişkisel türlerine de çok fazla böyle yaklaşmazsınız. Aslında kabul de edebilirsiniz. Yani bu bireysel olarak tabii ki herkesin tercihidir ama dediğim gibi yani sanırım Avcılar yazmıştı bir arkadaşımız. Yani Avcılar'la Amsterdam'ın arasındaki farkı kalkıp burada anlatacak da değiliz. Dolayısıyla hepimizin şok yaşaması da normal bu konuda.
Evet, yani bu şeyde şimdi şok etti bizi tabii Mahmut'un bu söylemleri. Mahmut önce çıktı, önce bir safı oynadı. Benim hiçbir şeyden haberim yok. Karım benden habersiz bu işleri çevirmiş falan dedi. Ben canlı yayında böyle bir tırnak içerisinde çok hani seksist konuşmayı sevmem ama erkeklik yaparak bırakın ya ben bu karı boşuyorum bundan sonra yok benim için falan dedi abisi de yanındayken. Sonra eve gitti.
Hı hı.
Sonra ortaya çıktı ki bunlar her cuma görüşüyorlar. Tabii bu nasıl ortaya çıktı? Rabia bir TikTok yayınına katıldı. Yok biz her cuma görüşüyoruz dedi Mahmut'la dedi ve tekrar ifşa oldu ilişkileri. Şimdi de herhangi bir boşanma talebi ya da boşanma başvurusu yapılmıyor. Tabii ki hayat onların hayatı. Fakat biz sonradan şunu fark ettik. Aslında bir süre sonra öğrendiğimiz şeyin içerisinde Rabia zaten her seferinde Mahmut hep sarhoştu. Zaten hiç kendine gelmiyordu ki demesi, yani kendini haklı çıkarma emareleri falan gütmesinden sonra tabii Mahmut'u dedi ki ya Mahmut da işte içmiş içmiş gariban adamı nasıl da keklemiş bu kadın falan diye düşünürken aslında Mahmut'un bu olaya baştan beri razı olduğu, bunu bildiği ve aylar öncesinden aslında herkesin bildiği bir şeydi. Ortaya çıktı.
Hı.
Mahmut Aydın da geçtiğimiz günlerde onunla konuşan birine şunu söylemiş, yani açık açık demiş ki ben biliyordum demiş. Yani kafası güzelken anlatmış biraz. Yani biraz alkol aldığında ben biliyordum demiş ne yaptığını ama benim oğluma sebep olacağını düşünmedim demiş.
Hı hı.
Hani ne yaptığını biliyordum, oğluma sebep olacağını düşünmedim. Ha, sanki oğlu umurundaymış gibi. <laughs> Tabii oğlu da umurunda değil. Hatta yine Mahmut'un işte yeni denklemleri var. Şimdi bunu da soracağım size. Bu hani biliyordum oğluma sebep olduğunu. Oradaki psikolojiyi önce soracağım. Onu siz hocam sekmeyi yanda açık tutun.
Hı hı.
İkinci konu da şeyle ilgiliydi.
Mahmut Aydın yine birine verdiği konuşmada, röportajda, o da çok yakında kişi de konuğumuz olacak. O kişiye de şunu söylüyor. Evet diyor, ben o gece diyor yaşanan olayda Mahmut diyor eve geldim, bir kavga vardı. Sonra Fatih çıkmış. Fatih çıkınca çiğ köfte dükkanına gitmiş. İşte orada çiğ köftecinin ağabeyiyle olan ilişki aslında ayyuka çıktı. Yani kadın aslında oturduğu bir merkez kuvveti görmüş, merkez güç. Etrafında ne varsa hepsini kendine çekmiş. Ve bunu da koca da biliyormuş, oğlu da öğrenince, oğlu da tabii askerden önce öğreniyor ve tartışıyor, anne bir daha yapmayacağım diyor ama galiba döndükten sonra bir daha yaşıyor. Bu iki, burayı da bunları birlikte değerlendirirseniz sevinirim. Tabii arkadaşımız da diyor ki Rabia Bank diyor. Çünkü kadın bu işten para da kazanıyordu. Belki de bundan dolayı Mahmut'un sessiz kalışı. Nasıl yorumluyorsunuz hocam?
Şimdi genel anlamda aslında aradaki ilişki dinamiğine baktığımızda zaten tutarsız ilişkiler diye söylüyoruz sürekli. Fakat aile ilişkilerinde zaten bir kopukluk var. Yani yok değil. Yoksa mesela siz şu anda eşinizle, sevgilinizle evde yaşadığınız hani ilişki tür romantik ilişkinin dışında sosyal bir arkadaşlığınız bile olsa biriyle onun kaçta eve gelip kaçta gittiğini, o gün eve kimin geldiğini ya da kimin çıktığını açıkçası bir sorumluluk bu. Bireysel sorumluluk olarak bile biliyorsunuzdur. Dolayısıyla burada en başta şunu bilmek lazım. Mahmut Aydın'ın haberim yok söylemlerinin hepsinin aslında boş bir söylem olduğunu, onun da işte bir şeyler tükettikten sonra, hani bu alkol mü tüketmiş artık ne tüketmişse, ben biliyordum zaten demeleri de artık o kontrol mekanizmasının yıkıldığını rahat bir şekilde bu söylemlerinde söylediğini görüyoruz açıkçası. Yani bunu böyle gizleyip bastırmanın bir anlamı yok. Bu kadının ne yaptığı çok net bir şekilde ortada. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte Rabia'nın kalkıp da bunlarla ilgili ben bu işi yapıyorum, işte size bu kadar para vereyim gibi bir yaklaşım içerisine de girdilerse zaten temel erdemlerden yoksun ilerlediklerini net bir şekilde yine anlıyoruz. Buradan sonra Fatih'in öğrenmesi ve maalesef ki Fatih öğrendikten sonra aslında Mahmut Aydın'ın vermesi gerektiği tepkiyi vermiş ise Rabia Aydın'ın da bu ilişkide olduğu kişilerle bir şekilde bu durumu lehlerine çevirecek bir plan içerisine girdilerse bunlar zaten organize bir şekilde bunu yaptılar. Şimdi Rabia Aydın'ın ben beden dilini yorumladım. Dün bir paylaşım yaptık kanalımızda.
Bu beden diline de baktığımızda aslında söylemlerimizle ne kadar tutarlı ilerlediğimizi de gösteriyor. Şimdi Rabia Hanım'ın mesela ses tonundaki duygusal dalgalanmaları bir noktada aslında öfkeyi bastırmaya çalıştığı ama aynı zamanda bunun kontrolsüz, uyumsuz bir şekilde olduğu için de işte bu ani çıkışları, ani düşüşleri, agresif geçişleri, bu duygusal dalgalanmalar içerisinde zaten olayın ne olduğunu, olayın detaylarıyla bildiğini de burada perde arkasında anlamış oluyoruz. Tabii bunlar somut delillerimiz olmadığı için bunları soyut bir şekilde anlatmak durumunda kalıyoruz. Yani bütün bu meselenin içerisinde başlık başlık toparlarsak Mahmut Aydın'ın bu ilişkilerden haberi var diyebiliriz. Rabia Aydın'ın ise Fatih'e her ne olduysa bir şekilde buna dahil olduğu ya da bunu bildiği ya da bir şekilde bu organizasyonun kolektif bir organizasyonun içerisinde olduğunu düşünebiliriz bize. Çünkü davranışları bunu gösteriyor.